Hepiniz tekrar merhaba vatan bebelerim bebeleri. Bugün sizlerle beraber gençler Blockman Go'da yapı kapışmaları oynuyoruz gençler. Eğer daha fazla bu tarz videolardan gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı ve bildirim açmayı unutmazsanız gerçekten gerçekten çok sevinirim. Oo, videoya başlayalım gençler. Blockman oynuyoruz gençler. Hep Mini World'den sıkıldık. Mini World çekme artık, farklı oyun isteriz falan dediniz. Ben de Blockman Go çekiyorum gençler. Bunun içinde bir sürü mükemmel şey var gençler. Mükemmel mükemmel mini game'ler var. Bu yüzden Blockman Go'yu seçtim gençler. Yapı kapışmaları oynayacağız bugün gençler Blockman'de. Eğer daha fazla bu tarz videolardan gelmesi istiyorsanız Blockman Go'yu gençler çok sevinirim. O yüzleri nasıl yapıyorsunuz? Ben de yapmak isteyeyim. Nasıl yapıyorsunuz o yüzleri? Aa. He. Hihi. Hihi. Hihi hi hi hi. Aa, şeyleri değiştirebiliyoruz. Görüntümüzü. Mesela böyle bakabiliyoruz şu an. İvi ivi. <laughs> Aa, başlıyor. Başlıyor abi. Ne yapacağız? Ne yapacağız, yüklen lan. Ne yapacağız? Fincan, kahve, hatırımı saydım. <laughs> İstanbul. Şimdi fincan şeyden olacak gençler. Beyazdan olacak. Bir tane şey alalım. Bir de bir dakika. Bana kahverengi bir şey lazım ya. Kahverengi yün. Ha, kahverengi yün, tamam. Şimdi gençler şöyle bir şey yapacağız. Çok basit yapacağım abi. Bu oyun basitlik üzerine kurulmuş, tamam mı? Bu oyun basitlik üzerine kurulmuş abi. Şöyle ufacık bir tane masa yapacağım. Fincanın yanına şekerlemeler de koyacağım gençler. Şu anda masayı yapmaya çalışıyorum. Oraya değil işte be. Oraya değil ya. Oraya değil ya. Of. Dur lan. Heh. Neden bu kadar yavaş blok koyuluyor ya? Çok yavaş blok koyuluyor abi. Ben seri seri tıklıyorum bak. Hadi diye tıklıyorum. Adam blok koymuyor. Çok kötü ya. Neyse tamam. Şimdi dık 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 bap bap.
Bap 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 bap. Çok basit bir şey olacak, anlıyor musunuz yani? O kadar basit olacak ki yani ağzınız açık kalacak. Gerçi basit şeyler de genelde ağzı açık kalmaz ama neyse. <laughs> Bir de şey yapacağım. 2021 lanet olsun yazacağım. Sadece Türklerin okuyabileceği bir şey. Hemen fincanımızı yapalım şöyle. Fincan kahvem hatırına saydım. Ben bir yerlere blok koydum bu arada ama neyse. Şuraları kıralım. Tamam. <coughs> Fincan kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşktan deli sarhoş. Aa, siyah bir şey var mı gençler? Fincanın içinde kahve var ya, onun efektini yapacağım. Bir dakika hemen bakacağım. Aynen, ufak basit bir fincan abi. Şimdi bir de gençler Grey Fur olur. Grey Fur. Ne kadar kalmış? 350. Oo, daha var ya. Daha var. Ya da başka bir şey var mı? Diğerleri. Taş tarzı bir şey yok. Diğerleri dediğimizde daha birinci olduğumuzda diğerleri de açılacak galiba abi. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hop. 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 Onun sıcaklık efekti, anladınız mı? Sanki çok sıcakmış gibi böyle. Dumanı. Dumanı tutuyor. Biraz şey oldu bu. Kır bunu. Sanki biraz çirkin durdu gibi. Evet, sanki biraz çirkin durdu ya. O da şunun yüzünden. Şu köşeleri de kıralım he bu arada. Şurayı falan kıralım. Aynen. Ya şunu şöyle yapabilir miyiz abi? Aynen.
Çok daha iyi gibi. Gibi gibi gibi. Sonra bir de ya da bu kadar. Ya da abi bir detay daha eklemem gerek ya. Çok basit oldu. Gerçekten çok basit oldu abi. Ya bir detay daha eklemem gerek ama ne eklemeliyim? Allah Allah. <coughs> Ne eklemeliyim? Bana o puanı kazandıracak şey ne olabilir? Allah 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 Allah. Bir tane Türk bayrağı yapalım. Türkler sever. Türk bayrağı yapalım bir tane. Zaman var da yaparız. Hiç sıkıntı değil. Türk bayrağı hemen bir tane. Neden bu kadar yavaşsın? Türkler bize oradan puan kazandırabiliyor. Allah! Lan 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 lan. 180 dakika kaldı. Aga aga aga. Dur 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 dur. Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Hayır hayır hayır. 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 Tamamlamam gerek. Tamamlamam gerek. Tamamlamam gerekli. Tamamlamam gerekli. Tamam, bitiyor. Şimdi hemen abi. Şöyle. Hop. Hilalini yapalım bir tane. Çok kötü bir hilal oldu ya. Neyse tamam. Şöyle. Şu an Türklere <laughs> hakaret ediyorum. Hayır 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 hayır. Bitecek bu, bitecek, bitecek bu, bitecek. Şöyle bir tane. Şöyle bir tane. Şöyle bir tane. Şöyle bir tane. İnşallah oyunda Türk vardır bu arada. Türk sevmeyen bir kişi çıkarsa sıçtık abi. En düşük puanı verebilir. Tamam, bitti. Çok kötü oldu ya. <coughs> Bitti bitti. Bitti. İnşallah benden iyi yapan yoktur. Şöyle bakabiliyor muyuz ya? Çıkabiliyoruz mu? Dur bir dakika. Şöyle duralım.
Heh. Şuradan çıkmak istiyorum. Ne yapıyorlar? Görmek istiyorum. Aha. Ah. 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 Hadi. Hadi ya. Hadi. Çıkarız. Çık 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 çık. Hadi. Çık. Hadi. Öf, tamam, zorlamayacağım. Canım sıkıldığı için denedim öyle bir şey bu arada. Tamamen canımın sıkıldığı için. Hadi şey yapalım. Fincanın üzerinde jacuzzilenelim. Oy. Ben kahvenin içindeki bir sineğim. Kahvenin içindeki bir sineğim. Hadi bakalım. Ne yapmış bu? Kötü. Kötü. 2 verdim. Kötü. Yok. Sevmedim ya. 2 2. 2. Pek sevmedim yani, anladınız mı? İnşallah benimki <laughs> gelmez bundan sonra ya. Kırabiliyoruz mu? Ne geldi? Bak bu birazcık güzel yapmış. Buna 3 vereceğim. 2 tane fincan yapmış. Bu birazcık güzel. Anladınız mı? Yani birazcık yaratıcı. Güzel. Nasıl anlatabilirim ki, neyse tamam. 3 verdim buna. Fena değil aynen. Benimki mi geldi? Aga benimki geldi. 5 5 5 5. Hayır, kendime puan verebiliyorum. Hayır, kendime puan vermem lazım. Kendime puan vermem lazım. Hadi ya. Uf. İnşallah beğenirler ha. Birkaç build daha var. Ya bu ne? <laughs> Bir ver şuna ya. Bu ne oğlum, fincan istedi senden fincan. Bu ne? Mezarlık yapmış buraya. Senin tipini. Tipini. Aa, kıramıyoruz. Gene düşünmüş oyun ne yapacağını. Kim birinci oldu acaba? Dur. Böyle birisi var. Ya oğlum böyle şey mi olur? Hiç sevmedim. Çok kötü aynen. Bir verdim, çok kötü. Tasarım aşırı kötü. <clears throat> Tasarım aşırı kötü. Kim birinci, kim birinci, kim birinci?
Aa, bir şey daha varmış. Kanka vermiyorum. Bir tane daha verelim hadi. Çok kötü. Çok kötü yani o. Bu ne oğlum? Sen ev mi yapıyordun yani böyle ya? Bu ne abi ya? Adam gelmiş bildiğin buraya ev yapmış ya. Ayıp ya. İçinde ne var? Ha, içinde bir şey yok. Bunun rengini sevdiğim için kötü diyeceğim. 2 yıldız vereceğim. Rengini sevdiğim için ama. Bak bak, buraya da cup yazmış bir tane. Cuphead. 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 Neyse. Kötü verdim abi. Oo, güzel. Buna 3 verebilirim. Çünkü sade, anladın mı? Adam fincan demiş. Fincan yapmış. Yani fincanın hakkını da vermiş. Bayağı fincan yapmış yani. Gördünüz mü abi? Anlıyor musunuz beni? Adam bildiğin fincan yap demiş. Yapmış yani. Güzel. Fena değil. Bir dakika. Tahmin ediyoruz şimdi kim kazanacak diye. Bence ben Gentle Maşran'a gitmek istiyorum. Gentle Maşran benim bu arada. What? Git. Gentle Marşan benim. Burada bir şey var. Ya arkadaş olmak istiyorlar, neyse. Aga kazandım. Ay kaybettim pardon. Kim kazandı? Kaçıncıyım? Dördüncü. Aga. Aga be. Lan oğlum neden oyundan attın? Oyundan atmasaydın bari. Oyundan attı ya. Daha oynayacağız oynayacağız. <laughs> Aga be, dördüncü olduk. Ben birinci olurum zannettim. Kim birinci olmuştu onu görmedim ya. Kim birinci olmuştu onu görmedim. Aga be. Üzdü. Neyse dördüncülük de iyi, fazla abartmayalım da. Siz neden iç içesiniz? Tövbe estağfurullah. Ben de geleceğim. Onya. Onya. Şöyle bir bakalım. Onya. Onya. Neye bakıyorsun kardeş? Onya. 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 Hadi başlasın.
Hadi başlasın artık oyun ya. Heh, başlıyor. Hadi bakalım ya. İnşallah birinci olacağım lan. Olacağım birinci. Ne yapacağız? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? 3, 2, 1. Kral. Oo. Kralın tahtı. İlk önce bir krala taht yapmak lazım kanka. Şimdi şöyle bir tane taht yapalım. Tamam mı? Ufak güzel bir taht. Kralımız tahtında oturuyor abi. Sonra bunları şöyle alalım. Seni şöyle kıralım. Bunlar böyle gelsin, tamam mı? İnşallah güzel yapabilirim o kralı. Umarım. Şimdi şöyle bir ufak çaplı bir tat yapmayı çalıştım abi. Sonra bunu bir kat daha kaldıralım. Kaldırıyoruz bir kat daha. Sonra da abi bunun işte ya güzel bir taht olmadı biliyorum. Çok aman aman o neydi be böyle. Ya bildiğiniz sandalye yaptık abi ya. Bildiğiniz sandalye yaptık. Ama puan kazanacağıma eminim. Şimdi gençler bizim blok bulmamız gerek. Ten renginde blok var mı? Turuncu mu yapacağız ya kralı? Ya kral rengi turuncu mu olur abi? Bari bir beyaz verin, bir sarı. Sarı yapalım kralı. Yok, tacıyla uyumsuz olur. O zaman tacını turuncu yapalım. Şimdi bakın şöyle yapalım. Tekrar bir blok al. Bir blok alalım gene. Tahtında oturuyorken. Aa, bir dakika. Bir tane detay unuttuk. Yani. Bunu da unutmazsın be kanka ya. Bunu da unutmazsın be kanka ya. Şunu kır. Kralımızın tahtı hazır. Şimdi evet tamam. Tahtı hazır kralımızın. Şimdi abi kralımızın gotu. Gotunu yapalım hemen. Lan oğlum çık. Acaba kral derken kendimi mi yapsam?
İnşallah güzel yapıyorumdur he. Güzel yapmıyorsam kötü olur. Yorumlarda belirtin bu arada gençler, hangi oyunu oynamamı istiyorsunuz diye. Siz söyleyin, ben oynayayım. Şimdi şöyle yapalım. Bunu yukarı çıkaralım, tamam mı? Çık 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 çık. Zaman da azalıyor abi. Şöyle yapalım. Kralın kolları buradan. Yok pardon. Şöyle. Çok kötü oluyor. Cidden çok kötü oluyor. Kral nasıl bir eli varmış ki böyle ya. Uy, uy, uy. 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 <coughs> Siz yolda böyle bir kral görseniz ne yaparsınız acaba? Kaçarım. Bu tacı değil bu arada. Tacı turuncudan olacak. Her şey cuk gidiyor. Her şey cuk gidiyor. Şuraya bir tane, şuraya bir tane. Cidden çok kötü oldu bu arada ya. Net kaybettik. Net sonuncuyum. Ama diğerleri ne kadar güzel yapmış olabilirler ki? Yani. Mantıken. Anlayayım mısın? Mantıken ne kadar güzel yapmış olabilirler. Ya da sen kal. Ya. Kırdım yanlışlıkla. İnşallah benden iyi yapan yoktur ya. Benden iyi yapan varsa çok kötü. Aa, sana kral. Çok götü bir kral. Lan oğlum, kralın ağzını yüzünü yapmadık. Bir dakika. Bir tane buradan. Bir tane buradan. Kralın ağzını gözünü yapmadık kralın. Kral şaşı bir kral gençler. Şaka şaka. Şöyle yapalım. Bir şey görmüş gibi baksın böyle kral.
Yaha. <laughs> Çok kötü. Dur şöyle bir şey de yapalım hatta. Şunları atalım. At bunların hepsini. Sonra da bir tane kırmızı alalım. <laughs> Çok kötü. Cidden çok kötü, çok kötü. Lan dur bari şöyle yapalım. Dur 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 dur. Bitmesin zaman, bir dakika. Zaten daha çok var ya. Oğlum seçsene şunu. Heh. Şöyle yapalım bari. Çok kötü duruyor. Oh, iyi ki aklıma geldi. Ya şunu da şöyle yapabilir miyiz abi? Hayır hayır hayır. Oralar değil. Abi al bir tane. Çok sıktı. Çok sıktı. Çok sıktı. Aha tamam bitti. <coughs> Yani böyle bir kral olsa, bir şehirde böyle bir kral olsa abi büyük bir ihtimalle o şehri terk eder. Zaten artık kurallar dönemi yok. Artık belediye başkanları dönemi var. Neyse. Bir de sakal mı ekleseydik ya? Dur dur zaman var. Böyle ufak bir beyaz sakal. He? Çok iyi. Çok iyi. Ben ne diyorum, ne eksik? Dur. Evet, mükemmel. Mükemmel. Mükemmel bir. Lan lan kulak kulak kulak. Kulak kulak kulak. Koş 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 koş. Tamam. Bu sefer gerçekten bitti. İnşallah benden yapın, inşallah benden yapın, inşallah benden yapın. Bu ne lan? Bu yapamamış. Ve bu kadar büyük bir kralı şuraya nasıl sığdırırdın yani? Anlıyor musunuz ya? Çok kötü. Çok kötü. Şimdi kim var? Ya bu ne oğlum, siz halı saha yapıyorsunuz böyle ya. Oyun sizden kral istemiş ya. Bu var ya halı saha yapmış bu reis. Ya şu ne alaka lan? Şu ne alaka? Allah'ım ya Rabbim ya. Çok kötü.
Evet, benimki geldi. Hadi be. Hadi be, <laughs> verirsiniz siz. Şu an herkes gülüyor ya. Benimki geldi. Hadi be, hadi be, hadi be. Neyse tamam. Ya oğlum, Titanic yap demedi sana. Titanic yap demedi sana. Belki de Titanic yap demiştir. Belki de ona gemi yap demiştir. Ama kral istemiş abi oyun yani. Sıfır. Sıfır yani, sıfır ya. Oo, çok iyi. Ama sen kraliçe yapmışsın. Sen kraliçe yapmışsın, o yüzden sevmedim. Ama kraliçe yapsa deseymiş. Yok, abartmayalım. Şöyle bir şey verirdim. İyi verirdim. Ama sen bildiğin kraliçe yapmış. Kraliçe Elizabeth yapmışsın lan. Hasbinallah, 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 hasbinallah. Lan kral istedi oyun kral. Oyun kral istedi kral. Bak gülüyor. Bak şey yapalım. Neyse tamam. Bu ne lan? Bu ne oğlum? He, pelerini de var. 3 verdim. Fena değil. 3 verdim. Pek iyi değil ama güzel. Yani kolları nerede? Kötü vereceğim. Ya kolları nerede? Quiz başlar. Bence de Polite kazandı. Bir dakika. Bir ziyaret etseydim Polite'yi. As, Polite değil ya. Abi Polite değil. Ama bu da kazanmış olabilir. Aa! Ben mi kazandım? Lan birinciyiz. <laughs> Abi birinciyiz. Ya şunla kazandık ya. <laughs> Birinciyiz lan. Neyse gençler. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer daha fazla bu tarz videolardan gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı, bildirim açmayı gerçekten gerçekten çok sevinirim. Dede. Dede kazandın dede. <laughs> Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Daha bir dakika. Dur. Bay bay.